Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sunucu 802'den değerli arkadaşım Can'a benim ricamı kırmayıp bu videoyu hazırladığı için kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Kendisi AvcılarınSavaşı etkinliğinde 91 milyonluk şu an gördüğünüz gibi güzel bir skorla birinci oldu ve eksik parçalarını bu etkinlikte tamamladı. Şimdi ödülleri toplayaraktan birleştirme sonrasında Janserey Hatun'u elde edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle birleştirme işlemi yapmamız gerekiyor. Eşyalar kısmına girdiğimizde 19 tane parçasının olduğunu görüyorsunuz ve bu etkinlikte 5 parça daha elde etti. Toplam 24 parçamız oldu. Bizim için yeterli kısım 20'dir arkadaşlar. 20 parçası olan herkes veziri elde edebilir. Veziri aktif ettiğinizde arkadaşlar hem cariye hem vezir aktif oluyor. Yani bu soruyu çok sorduğunuzu biliyorum. İkisi birlikte aktif oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu bilgiyi bilmeyen arkadaşlara aktarmak istedim. Şimdi arkadaşlar iki veziri de elde etti. Hem Ilgaz Hatun hem Janserey Hatun'u. Sizlere güzel bir taktikten bahsedeceğim arkadaşlar. Cariye cazibesi etkinliğinde Janserey Hatun ya da Ilgaz Hatun'u aktif ettiğinizde 2000 cazibe elde ediyorsunuz. Yani hiçbir küpe, hiçbir eşya kullanmadan sıralamada 2000 puanla üst sıralara yerleşebilirsiniz. Bu sizlere güzel bir taktik olsun arkadaşlar. Şimdi vezirimize gelelim. Biraz onu inceleyelim. Bir seviye geliyor bütün vezirlerde olduğu gibi. Yetenek olarak ise 60 yetenekte her yeteneği için 2 tane 6 yıldız, bir tane 3 yıldız mevcut. Ayrıca cariye sistemi var arkadaşlar ve %30'luk max gelen bir bonus. Ayrıca 20 parça topladığınızda %10'luk bir bonusu var. Bu devşirmelerde olduğu gibi ikisi de aynı arkadaşlar. Bonusu %10'luk ikisinde. Gerek Ilgaz Hatun gerek Janserey Hatun arkadaşlar gerçekten mükemmel vezirler ve Can bunların ikisini de elde etmeyi başardı. Kendisini tebrik ediyorum. Ve güzel jestinden dolayı arkadaşlar ben de bu güzel videoyu YouTube kanalıma atarak kendisi için hatıra olmasını diliyorum. Böylesine güzel videolar hazırlayarak benimle paylaşmak isteyen arkadaşlar bana iletebilirler. Ben yayınlamaktan gerçekten mutluluk duyarım. Bugünlük tüm anlatabileceklerim, tüm söyleyeceklerim bunlardı. Can'a tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Keyifli oyunlar arkadaşlar. Sizleri seviyorum.